Merhaba arkadaşlar, pubg qLaTyTR kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yepyeni, süper ve güzel bir challenge ile birlikteyiz. Arkadaşlar bugün kral, vezir ve iki tane köle challenge'imiz var. En çok kill alan arkadaşımız kral olacak. İkinci sıradaki vezir olacak. 3 ve 4. sıradaki arkadaşımız köle olacak. Ama arkadaşlar bu serimiz part part yayınlayacağız. Kral ve vezir ne isterse köleler onu yapacak. Arkadaşlar Gidoki Hakan kardeşimiz, Ali kardeşimiz ve Yunus kardeşimizle birlikte takımlı maçımıza arkadaşlar isterseniz geriye dönelim. Arkadaşlar bu arada cumartesi günleri 12'de, öğlen 12'deki çekilişlerimiz devam ediyor. 1500 UC değerinde. Bunu yapmak için, kazanmak için arkadaşlar tek yapmanız gereken kanalımıza abone olup yorumlar kısmına ben de varım yazmanız yeterlidir. Çekilişimize otomatikman herkes katılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun isterim. Selamun aleyküm. İyi akşamlar.
Aleykümselam.
Tamam.
Herkese hayırlı oyunlar arkadaşlar. Nasılsınız?
Hayırlı oyunlar.
Eyvallah abi.
Yunus orada Yunus.
Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte nereye atlayalım? Çok güzel bir soru. Ben köşeye bir yere değil de e-sport atlayalım. Buraya gelen çok olur. Burası da Middes'e yakın ya. Orada Middes'e yapıştırırız, basarız. Oraya alırız her türlü zaten. Şöyle şuraya gidelim.
Solda bir adam vardı.
Var mı birader, gördün mü?
Geliyor da bu tarafa ama.
İndi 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 indi.
Watch out! Watch out!
Hakan önde, Hakan önde.
Bir
Adamın pompalıyı resmen <laughs> içinden geçirdim.
kişi mi?
Aracımız da var abi.
Direkt adamın ağzına atma pompalıyı.
Çok güzel. Çok güzel bir kill Hakan kardeşimiz bizim önümüze geçmiş bulunuyor. Şimdi dükü tuttuk.
Bana DP bulun DP.
6x var burada bir tane.
I got supplies.
Supply.
Şöyle bakalım şuraya. Bir şeyler de yok zaten burada, belli oldu.
M4 var abi.
I got supplies.
M4 değil kardeşim de. Benim silahım belli zaten. Uzi'yi aldım ben. İlk bir elime. Bir elime de keskin alsam yetecek bana. M4'ü kullanmayacağım bu oyun. Çünkü uzaktan pek fazla bir işe yaramıyor sıktıklarımız. Buradan yavaştan isterseniz arkadaşlar yapıştıralım gidelim.
Araç var zaten bana.
Herkes tutlandıysa düzgün bir şekilde.
Bir kask bir yelek var.
Kanka biraz daha bak o zaman.
I got supplies.
Sıkıntı yok.
Bende de yelek yok.
İpi nerede diyor?
DP burada abi.
Marked a location.
Bakalım.
Pas burada var 2.
I got supplies.
Oo, Hakan fark 2'ye çıkardı. Şimdi dükü tuttuk. Hakan bu olmadı kardeş. Olmadı bu. Abi topla oynarım.
Araç vardı garajda.
Yanımda araç var ya. Şarjör lazım mı?
I got supplies.
Middesi basıyoruz değil mi?
Evet.
Direkt girmeseydin ya. Kasıyor.
Girmedim mi? Uyanık olalım.
Uçak kasması galiba.
Abi burada kapı açık.
Kapı kapalı burada.
Loot da var. Oo, bir sürü loot var burada. Orta binaya geçtim ben.
Bot taklidi yapıyorum.
Tamam ya, benim loot tamam.
Şurada drop attı. Geldiğimiz yer.
Marked an airdrop.
Abi fazla uzaklaşmayın.
Hadi gidelim.
Giyen olmadı. Abi ben yemin ediyorum var ya, botu bile öldürmeye razıyım. Ben köle olmak istemiyorum ikinci partta ya. Yemin ediyorum istemiyorum ya.
Drop hemen dibimizde ya.
Ben sinirli bir insanım bir de.
Marked a location. Location.
Ama ne olursa olsun
Aynen drop orada.
Kral Vezir Challenge'imize söz yok.
Abi uzaklaşma fazla.
Oğlum bir şey diyeyim, buralara hep adam temizlemiş ya. Burada bir sandık var birader ya. Bu ne abi?
Bizimkiler drop'a gitti.
Vallahi bir ben drop'tayım.
Abi şöyle bakıyorum.
Marked a location.
Alg var. Da ben aldım.
Araç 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 araç.
Dipçik.
Araç geliyor Hakan abi, sana araç geliyor. Kaç kaç kaç. Canavar kamyon geliyor.
Ali bir kişi aldı.
Araç baygın.
Bir kişi mi Hakan o?
Araç bitti.
Araç bir mi?
Bir kişi vardı.
Abi oyunda adam kalmadı, farkında mısınız ya?
Tamam.
Yunus önünde birisi var Yunus.
Aynen.
İçeride. Kırmızı elbiseli. Bot elbisesi giymiş ama şey var.
Nerede abi?
Elde var.
Dipçik lazım mı dipçik?
Yok kanka ya.
416.
I got supplies.
Araçla gezelim ya. Drop'a gidelim yine. 320.
Burada kimse yok abi.
Gitmiyoruz mu?
Kırmızı elbise.
Aynen.
Tamam, robot değil.
Oğlum ben daha adam göremedim ya. Nerede drop?
Önümde bak.
Önümüzde hemen. 305. Emmi sola dön sola. Araç mı var orada? Yok.
Önümüzde abi.
Solda adam var.
Nerede?
Ses duydun mu?
Oğlum adam söyler mi nerede olduğunu?
Taşta taşta. Kulübe bir arkasında taşta iki.
Watch out.
Taş bitti. Gel gel Raş'a gidelim gel. Bir, gelin gelin gelin.
Başlayalım. Bir dakika Hakan abi arkadaşına gitti. Bas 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 bas.
Biz bugün birini öldürebileceğiz mi acaba?
Bas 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 bas.
Reis sen arkadan destek.
Dolan abi.
O bende.
Taşın arkasında.
Bunların sonuncusu yok.
Abi yardım arkadaşı burada.
Bir saniye, bir saniye.
Canı yok, canı yok.
Ah be.
Bitirmesin, bitirmesin.
Bitiriyor. Uf canıma bak.
Nerede oğlum bu adam ya?
Burası bitti.
Abi canım çok az.
Karşısı var sadece.
Nerede kardeşim, bir işaret atın da ben de göreyim ya.
Görmedim, görmedim.
Görmüyoruz abi.
Burası bitti.
Susturucu da sıkıyor.
Watch out. Watch out.
Oradan mı? Aynen yedi bir tane. Kimi aldın abi?
Ömür diye biri ya öldü.
Öldü mü o? Son adam kalmış.
Son mu?
Harbi son kaldı da benim leş bir ya, sıçtık. Abi hepiniz ayrı ayrı gezdiniz ya. Yemin ediyorum var ya, sırf var ya bir kill fazla alayım diye ya. Abi yemin ediyorum saymıyorum ya. Vallahi saymayacağım ya. Ben köle möle olmam amına. Ben sinirli bir insanım ya. Ben olmam abi. Şu
Reis
Yunus kaç kilo var?
anda çok pis moralim bozuk.
Raş'a bak, Raş'a arabayı ben sürdüm. Daha ne yapayım?
Şu anda çok pis moralim bozuldu.
Raş'a gittik, arabayı ben sürdüm.
Bir kişi daha vursam acaba vezirliği bari alır mıyım ki?
Kaç kilo var Yunus?
3.
Ah, sıçtık.
O iki tane var.
O zaman Yunus'u öldürsem bir kişiyi daha alsam ikinci ben olurum.
Sende kaç tane var Ali?
Önemli değil.
Kanka bende bir tane var ya.
Bende iki tane var.
Ah mis mis.
Abi ne güzel silah ya.
Abi ölüyor, ölenlerin kili sayılmıyor.
Marked a location.
Kusura bakmayın.
Taşta.
Za Köle Ali.
Arkadaş nasıl sprey atıyorsun sen öyle ya?
Bunu öldüren ikilik sayılsın mı bu?
Hakan çıktı, Hakan oradan çıktı. Sağa gitti Hakan, sağa sağa.
Sağ Köle Ali. Köle Ali.
Vallahi ayıp oldu ya.
Köle. Za. Şimdi ikincili oynuyorum. İnşallah sen de ölürsün. Alone da adam ben vururum. İnşallah ölürsün ya. Hakan inşallah sen ölürsün. Ha ha ha. Abi çok kötüyüm şu anda. Şu anda sırf kötülük düşünüyorum.
Yunus adam önde, Yunus adam önde.
Şuraya buraya doğru gelin, adam buraya gelecek zaten. Ha buraya gelin çabuk. Gelin buraya.
Yunus
Adam burada abi, buralarda bir yerde de.
kayda. Ne kayda Yunus, solda solda solda. Bak o kayda.
Hangisi?
İkinci kaya.
Şu mu?
Evde evde. Evde. Ben evde gördüm sanki.
Hangi ev?
Geliyorum.
Ha dışarı dışarıda. Şurada şurada.
Watch out!
Bravo.
Ama var ya bu olmadı ya. Vallahi olmadı ya. Bu ne abi ya?
İşaretimi de attım.
Ben saymıyorum bunu ya. Bu ne ya? Biz şimdi köle mi olacağız?
Değil mi o köleler şimdi bakalım hele bir.
Abi bu ne ya? Birleş ne ya?
O biri ben. Benle Yunus berabereyiz ama. Yunus'a ben adam yerini söyledim.
Yunus beraber değilsiniz ki, adamın üç leşi var. Abi şimdi köle ben miyim? Abi şimdi köle kim? Allah aşkına köle kim şu anda?
Biri ben.
Ali senle biz miyiz köle oğlum?
Aynen iki Ali'ler.
Şimdi neyse arkadaşlar, ben kapanış konuşmasını yapayım. Tekrardan geleceğim yanınıza. Arkadaşlar kendiniz de gördünüz. Diğer serimizde büyük bir ihtimal köle olacağım. İçimden geçecekler. <laughs> Çok pis. Bu ve bunun gibi güzel, eğlenceli videolar için lütfen takipte kalın. Abone olun arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.